Sadece yedi bin dolarlık bir araca sahip olduğunuzu ve bu aracın üç katı fiyatındaki bir araçtan beklediğiniz her şeyi yapabildiğini hayal edin. Şeritte kalma asistanı ve otomatik acil frenleme, akıllı telefon entegrasyonu ve sadece yüksek fiyatlı modellerde bulunan özelliklerin verdiği güvenle sürüş yaptığınızı hayal edin. Peki bu yeni otomobil otomotiv dünyasını nasıl değiştirecek? Çin'den gelen bu heyecan verici yeni yedi bin dolarlık otomobili gelin birlikte keşfedelim. Özellikle son yıllarda Çinli elektrikli otomobil üreticileri düşük maliyet avantajları sayesinde global otomotiv pazarında dikkat çekiyor. Daha az araştırma ve geliştirme harcaması ile birlikte sermaye ve işçilik maliyetlerinin düşük olması bu firmaların rekabetçi fiyatlarla otomobil sunmalarını sağlıyor. Fransız otomotiv danışmanlık firması Innova, Çin'in Avrupa elektrikli araç pazarında sadece yüzde sekiz gibi sınırlı bir paya sahip olduğunu belirtiyor. Ancak bu durum Çinli markaların daha uygun fiyatlı modellerle pazar paylarını artırma potansiyelini ortadan kaldırmıyor. Gelecek yıllarda bu artışın gözlemlenmesi bekleniyor. Buna karşın Çinli otomobil markaları Amerika pazarında hala etkili olamıyor. Tüketiciler Toyota, Volkswagen ve B M W gibi köklü ve tanınmış markaları tercih etmeye devam ediyor. Dolayısıyla Çinli otomobil üreticilerinin bu alanda önemli bir sıçrama yapabilmeleri için stratejik hamleler gerçekleştirmeleri gerekiyor. Ancak Çin her şeye rağmen özellikle son yıllarda otomobil sektöründe büyük atılımlarda bulunuyor ve elde ettikleri başarılarla şimdiden dünyanın en büyük yedinci otomobil üreticisi unvanına sahipler. Çin'in Volvo, Lotus, Geely Auto, Zeekr ve Polestar gibi markalara sahip olduklarını da belirtelim ve bu otomobil markaları uygun fiyatlı otomobilleriyle tüketicilerin dikkatini yavaş yavaş çekmeye başladılar. Özellikle çok yakın bir zamanda piyasaya sürülmesi beklenen yedi bin dolarlık otomobil şimdiden herkesi heyecanlandırdı. Bu otomobil Zeekr markasının. Ancak etkileyici fiyat etiketi dışında hakkında bir şey bilmiyoruz. O yüzden gelin Zeekr'ın diğer otomobillerine yakından bakalım. Zeekr, modern elektrikli araçlara dair bilgi sahibi olan herkes, Çinli otomotiv devi Geely Automobile Holdings'in bir diğer markası olan Zeekr'ı duymuştur. Zeekr, Geely Automobile Holdings'e ait birinci sınıf bir elektrikli araç markasıdır ve öncelikle Batı ülkelerinde ve Çin'de lüks elektrikli araçlar üretmeye ve satmaya odaklanmaktadır. Zeekr sıfır sıfır yedi, Zeekr'e katılmadan önce Audi ve Mercedes'le çalışan Alman otomobil tasarımcısı Stefan Schleif'in liderliğinde hem İsveç'te hem de Çin'de geliştirildi ve üretildi. Marka, tatlı şehir crossoverlarıyla Avrupa pazarında satışlarını artırırken yakın gelecekte Kuzey Amerika'ya giriş yapma planlarını da açıkladı. Zeekr elektrikli araç serisi özellikle uzun menzilli arkadan itişli sıfır sıfır bir modelleriyle dikkat çekiyor. Bu araçlar dört yüz mil sınırını kolayca aşan etkileyici bir menzil sunuyor. Performansları da oldukça etkileyici. Bazı modelleri beş yüz beygirin üzerinde güç üretiyor. Hatta bin iki yüz altmış beş beygir gücünde bir sıfır sıfır F R modeli de mevcut. Bu model Tesla'nın Model S ile rekabet etmek amacıyla tasarlandı. Orta boy sedan, Audi ve Mercedes-Benz gibi benzer boyuttaki rakipleriyle rahatça yarışabilecek özelliklere sahipken fiyatı yaklaşık otuz iki bin iki yüz dolar. Peki Zeekr'ın son modeli sıfır sıfır yedi otomobil endüstrisine nasıl bir meydan okuma getiriyor? Çin yapımı otomobillerin sunduğu fiyat performans dengesi öncelikle dikkat çekiyor. iki bin yirmi dört Zeekr sıfır sıfır yedi de bu bağlamda önemli bir örnek. Bu modelin gelişmiş arkadan itişli versiyonunun başlangıç fiyatı yirmi dokuz bin dolar. En yüksek performanslı modeli ise kırk bir bin beş yüz dolara satılıyor. Eğer aynı özelliklere sahip bir araç batılı bir üretici tarafından üretilseydi fiyatının muhtemelen elli beş bin dolar ve üzerine çıkacağı düşünülüyor. Gelelim bu etkileyici aracın performans özelliklerine. Zeekr sıfır sıfır yedi, sürdürülebilir elektrik mimarisi üzerine inşa edilmiş tamamen bataryalı bir elektrikli araç olarak öne çıkıyor. Sağlam ama hafif bir yapıya sahip olan entegre mega döküm alüminyum gövde hem dayanıklılık hem de verimlilik sunuyor. Kabin içi alçak bir duruş sergilemesine rağmen son derece sessiz ve Avrupa otomobilleriyle ilişkilendirilen zarif bir kaliteye sahip. Sürücüler başüstü ekranının başlangıçta beklenenden daha parlak olduğunu düşünebilir ancak zamanla buna alışacaklardır. Alçak profiline rağmen görünürlük son derece iyi. Zeekr sıfır sıfır yedinin performansı Tesla Model üç ve benzeri diğer elektrikli araçların performansını geride bırakıyor. Giriş seviyesi model, arka aksa güç veren tek bir elektrik motoruyla dört yüz on beş beygir gücü üretiyor ve sıfırdan yüz kilometre hıza sadece beş saniyede çıkıyor. dört tekerlekten çekişli versiyonunda ise toplamda altı yüz otuz altı beygir gücü üreten iki elektrik motoru bulunuyor. Bu da iki bin yirmi dört Zeekr sıfır sıfır yedinin sıfırdan yüz kilometre hıza yalnızca iki virgül seksen dört saniyede ulaşmasını sağlıyor. sekiz yüz voltluk yüksek voltajlı platformu sayesinde bataryanın hızlı bir şekilde yenilenmesine olanak tanıyor. Yalnızca on beş dakikalık bir şarjla altı yüz on kilometre menzil ekleyebiliyor. Zeekr, Golden Battery adını verdiği ve kendi tesislerinde geliştirip ürettiği bataryayı sıfır sıfır yedi modelinde ilk kez kullanıyor. Bu batarya tek şarjda sekiz yüz yetmiş kilometre menzil sunma vaadiyle dikkat çekiyor. Gelin Çin menşeili diğer otomobil üreticilerine yakından bakalım.
S A I C Motors. Çin'in gelişen elektrikli araç endüstrisinde yaşanan heyecanın büyük bir bölümü teknolojiye yönelik yenilikçi yaklaşımlardan kaynaklanıyor. Bu bağlamda teknoloji devi Huawei'nin otomobil üretimine yönelmesi dikkat çekici bir örnek. Ülke, bütçe dostu fiyatlarla güçlü ve konforlu araçlar üretme yeteneğiyle öne çıkıyor. Wuling ve Hongguang Mini E V aslında General Motors'la Çin'in en büyük otomobil üreticisi S A I C Motors'un ortak bir projesi. Ayrıca Fiat beş yüzden bile daha küçük bir boyuta sahip. Bu sayede uygun fiyatı sayesinde ekonomik bir ulaşım arayan şehirli gençler için popüler bir tercih haline geldi. Hongguang'ın güncellenmiş versiyonu geçen yılın sonunda Endonezya'da piyasaya sürüldü ve Hyundai, Genesis, Lexus gibi markaları geride bırakarak ülkenin en çok satan elektrikli aracı olmayı başardı. N I O, Çin'den çıkan en köklü elektrikli araç markalarından biri olarak hala yükselişini sürdürüyor. Son günlerde N I O, Tesla ile bir fiyat rekabetine girmeyeceğini ve makul fiyatlarla birinci sınıf araçlar sunma hedefinde olduğunu açıkladı. Şimdiye kadar üretilen E T beş sedan gibi pek çok N I O modelinin ilk incelemeleri genellikle olumlu yönde oldu. Şık ve teknolojiyle donatılmış elektrikli araçların yanı sıra N I O'nun müşteri deneyimi konusundaki yenilikleri de dikkat çekici. N I O Power batarya değiştirme teknolojisi tamamen yenilikçi olmasa da türünün öncüsü konumunda ve genel kullanıma açık bir sistemdir. Bu teknoloji tüm elektrikli araç aküsünü beş dakikadan daha kısa bir sürede değiştirebiliyor ve araç bu süreci tamamen otonom olarak gerçekleştiriyor. Sürücünün bir akü değiştirme istasyonuna gitmesi ve işlemi N I O'nun teknolojisine bırakması yeterli. Bu sistem sadece araç sahiplerinin menzil kaygılarını gidermekte kalmıyor, aynı zamanda N I O'nun aküyü satın alma fiyatını dahil etmek yerine kiralayarak maliyetleri düşürmesine de olanak tanıyor. Videomuzun sonuna geldik. Peki Çinli otomobil markalarından hangisi Tesla ile rekabet edebilir? Siz hangi Çin otomobilini kullanmak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.